Evet kankacığım, Honda test sürüşü günlerinde test yaptık Honda motorlarını.
Evet.
Sen
Honda test sürüşünün ilk gününde Africa Twin DCT şanzıman Africa Twin.
istiyordun, hevesleniyordun.
Evet.
Nasıl?
Bayağı istiyordum. Nasıl? Şimdi ilk defa DCT şanzıman kullandım. Biraz alışması zor oldu. Özellikle ilk çıktıktan sonra bir iki virajda vitesi, viraj içinde vites küçültme oldu böyle bir.
Hı.
Ama alışık olmadığım bir durum çünkü ben virajda pek viteslerle oynamıyorum yani. O bir garip geldi. Tabii düşük hızlarda biraz daha fazla sarsıyor vites değişimi. Biraz bir garip geldi sadece ama daha sonraki dönüşlerde alıştım yani ilk olduğu için galiba.
Hı hı.
Onun haricinde Tiger 1200 kullanıyorum biliyorsun. Tabii titreşim Tiger 1200'de neredeyse yok denecek kadar az yani.
Yok.
Bunda bir yüzün üzerine çıkınca hafif, çok ince tabii.
Hı.
Hani belki daha önce Tiger tarzı veyahut da hani büyük 3 silindir vesaire motor kullanmayanlar için belki titreşim az olabilir ama bizim için biraz <laughs> fazla geldi yani. Ama ben Afrika Twin'i özellikle tabii asfalt yolda değil de hani biraz daha araziye çıkmak istiyorum ben.
Araziye çıkalım.
Kendim zaten dağ bisikleti falan da kullanıyorum. Biraz daha araziyi seviyorum yani. Öyle bir ortamda kullanmak, denemek isterdim. Normal düz yolda denedik. Yine kötü fena değildi yani hani tabii Tiger 1200'e göre bir tık daha şey yani hani asfalt yolda.
Sele, hı. Sele rahatlığı falan.
Sele rahatlığı iyiydi, kavraması güzeldi.
Oturuş pozisyonu falan.
Oturuş pozisyonu falan. Kendim hani 1.82 boyundayım ben. Daha güzeldi yani hani ayaklar da gayet rahat yere değiyordu. Benim Tiger'da daha yüksek oturma pozisyonu.
Hı.
Bu daha alçaktı. Çok rahat yani o oturma pozisyonu olsun, kullanma vesaire o konularda bir sıkıntı olmadı. Yani çabuk adapte oldum zaten. Ama işte dediğim gibi biraz daha arazi şartlarında denemek isterdim yani. Benim amacım da zaten arazide. Biraz daha arazi toprak yollarda da. Yani hibrit kullanım aslında daha doğrusu.
Hı. Onun dışında malzemesini falan vesairesini beğendin mi? İşte plastik aksamını, metal kısımları.
Yani fena değildi ama ekran göstergeler çok öyle hani hoşuma gitmedi biraz gösterge kısımları.
Hı.
Ama basit duruyor yani hani. O kısmı basit duruyor. Onun haricinde de diğer kalan bence malzemeleri falan tuşlar güzeldi yani. Çok karışık bir ilk başta gelebilir ama kullandıkça bence alışılır.
Alışın ya.
Ama kalitesi falan kötü değil ya. Güzel.
Valla ben de bir Racing kullanayım dedim. CBR 500 size randevu yapmıştım.
Hı.
Sonra baktım 650'ler var orada. Dedim 650 kullanayım. Şu an Trident 660 kullanıyorum zaten. Hani bir benzer bir motor olsun.
Gidişi falan güzel. Sesi de güzel. Ön frenine bayıldım bak. En sevdiğim ön fren oldu.
Evet, fren kısmını ben de atladım, onu söylemedim.
Ön frene dokununca direkt böyle kopuyor, şey yapıyor.
Hı hı.
Yani ön frene dört parmak falan fren yapayım desen stopu falan <laughs> yaptırır yani.
Hı hı. Ben de frenlerini beğendim açıkçası.
Veya
Tabii tam grup halinde sürdüğümüz için tam durma pozisyonuna gelmedim ama biraz arayı açtıktan sonra ani bir fren yaptığımda yavaşlama ve şey mesafesi iyiydi.
hı.
ABS de bir yerde devreye girdi. Toprak vardı biraz. Bence başarılıydı yani. İşte grup halinde sürdüğün zaman tam olarak hani şey sınırlarını, limitlerini test edemiyorsunuz ama
Benim belim çok ağrıdı ya.
hmm.
Benim belim çok ağrıdı. Ben öldüm yani. Ben yolun yarısında dedim uzun yol uzun yol diyordum. <laughs> 5 dakikada <laughs> mahvup pert oldum belimde.
<laughs> Evet abi.
Hiç alışık olmadığım bir pozisyon. Gitti belim yani. Dedim bununla hiçbir şey gidilmez.
Afrika Twin'de böyle bir sıkıntı olmuyor tabii.
Racing CBR 650.
Hı hı.
Bir de titreşim çoktu CBR 650'de.
Yani benim
6000 devirde filan bayağı bildiğin böbrek taşı düşürmek için.
ha, gaza yüklendiğin zaman da güzel bir ses geliyor yani.
<laughs> Gidişi filan güzel.
Gidişi de güzel, fena değil. Tabii DCT şanzıman olduğu için orada ayar yapmak gerekiyor şeylerde.
Ha bendeki de e-clutch'tı.
Hı hı.
E-clutch şanzımandı. Debriyajı hiç kullanmıyorsun.
Evet.
Hiç ama. Durduğun yerde biri alıyorsun. Bire bas alırken de debriyajı basmıyorsun.
Hı hı.
Biri alıyorsun ama otomatik vitesten bile şey yani. Hani frene basmana bile gerek yok. Gaz veriyorsun, gidiyor skuter gibi. Bir kere unuttum. Tam ışıklarda yine debriyajı sıktım.
Hı hı.
Benim quick shifter var diye oradan alışkınım. Yani bence çok gerekli bir şey değil yani. <laughs> DCT olsaymış daha iyi olurmuş.
Ya tabii bunda
Çok da gerekli bir şey değil. Quick shifter var zaten yani.
hı hı.
Oraya o kadar teknolojik bir şeyler koymanın da çok anlamı yok gibi bence.
Yani ben çok detaylarını bilmediğim için bu yeni özelliğin bir amacı vardır illaki tabii.
Yani quick shifter aynı işi yapıyor.
Farklı kullanılır.
Daha ucuza yapıyor. Fazla bir elektronik şeyi yok. Öyle fazla hani. Bir de vites pedalı biraz şeydi ya. Çok yakındı. Böyle ayağımı zor biraz soktum oraya.
Şimdi Racing'lerde biraz daha farklı oluyor o mesafe ve oturuş pozisyonu daha farklı orada.
Motosiklet koltuğu var ama onun dışında fabrika lastiği tabii var üstünde. Neydi bilmiyorum, bakmadım ama çok güven vermedi yani.
Hı hı. Hı.
Mesela Salı Kent Ormanı'nın içinde biraz yatayım dedim.
Hı hı.
Sağ sanki bir attı böyle motor kendini.
Ben bir sorun yaşamadım ya, lastikler falan vesaire gayet iyiydi yani. Ama dediğimiz gibi yani çok grup sürüşünde yani limitlerini zorlayamadık.
Ama titreşim çok kötü ya.
Bir ara arazi modunu alıp bozuk yol içinde yolun bozuk tarafından gitmeyi denedim. Tabii yine arazinin tadını vermiyor.
Ya genel olarak hani ben o motoru alır mıyım? Triumph'tan sonra almam abi.
Evet. Triumph
Gel. Ne haber?
konforu daha yüksek.
Görüşlerimizi belirtiyoruz. Honda motorlarıyla ilgili.
Sen de bir şeyler söyle. Test nasıl geçti? Ne yaptın?
Test güzeldi ya.
Sen ADV kullandın değil mi?
ADV 350 kullandım. Yarın da 700 XADV kullanacağım işte.
Oğlum ne bu ADV sevdası?
Ya <laughs> ya şöyle bir şey, sıcak olunca hava benim motordan aşağıdan sağlam bir sıcak
<laughs>
Evet.
geliyor abi. Böyle yaz geldiği zaman kendimi scooter'a atasım geliyor.
Senin motor da neydi söyle. İzleyenlerimiz için.
He, F800 GS BMW motordan harbi sıcak geliyormuş.
<laughs>
Evet.
<laughs> Bayağı.
Geliyor.
Yani
Bende de geliyor ve bunu da biraz hissettim.
hı hı.
Çok rüzgarlıydı ortam da. Bunu da biraz hissettim.
Ben Afrika Twin'de yani hissetmedim desem yeridir yani, hiç
Allah Allah.
Ben NC daha önce kullanmıştım.
gelmedi sıcak. Yani.
NC'de de böyle bir şey hissetmemiştim. Ama Tiger 900'de tam dizden hararet.
Hı hı. Evet.
Bu motorda bir arkadaşımda da 900'ün şeyi var, ADV'si var.
Hı hı.
O da sağlam sıcak veriyormuş. Ama 900 cc segmentinde herhalde, yani Afrika'yı falan söylemiyorum ama genelde sıcak geliyor yani.
Normal. Yani ben kullandığım motorlar sıcaktı zaten. Daha öncesinden de gezdikleri için. Bayağı sıcaktı ama yani benim Tiger 1200'deki sıcaklıkla hiç alakası yok yani. Hani öyle bir rahatsız olmadım hiç.
Racing kullandın sen hiç?
Hiç kullanmadım.
Ben işte onu bir kullanayım deneyeyim dedim. 500'den 650'ye geçtim. Dedim 650 boşsa bineyim. Bir hani ilk oturduğunda falan iyi. Otururken iyi böyle değişik geliyor falan ama abi biraz gittik.
Hı hı.
10 dakika olmadı falan. Belim ağrımaya başladı. <laughs> Hani uzun yolu bırak, şehir içinde bile kullanması zor.
Bir de kısa aslında 20-25 dakika dolaştım.
Tabii canım. Benim 10 dakika sonra belim ağrımaya başladı. Bu dedim bu hiçbir yere gidilmez bununla yani. Ne yapacağım bununla abi?
Hı. Uzun yol yapılmaz sana.
Bir de çok titreşim vardı benimkinde. Ya makineler gerçi rodajda herhalde 200 kilometrede falan da makine. Çok da kilometresi yoktu ama acayip titriyordu ya.
Hı hı.
Bayağı böyle taşaklardan falan titreşim hissettim.
Şimdi yazın bu sıcakta kullanınca gerçekten o scooter ferahlığını özlemişim dedim ya.
Evet. Yarın mı test Murat?
Yarın da şeyi XADV 1'de
Kaçta geleceksin? Ha, yarın ben de bir de vardı. Gelsem mi o zaman acaba?
gel. Sen neye yazıldın?
Bakayım yarın
Hangi motora? Yarın için.
CB650F miydi acaba yarın?
Yok F değildir ya. R. Naked olan mı?
R pardon, F nerede? R.
Naked olanla senin kullandığın racing arasında konfor olarak birebir aynı mı?
Bence değildir. Onun oturuş pozisyonu biraz daha diktir yani.
Değil mi? Daha dik.
Naked.
O kadar belini ağrıtmaz yani.
Pazar günü de
Camının da bir şeyini görmedim yani zaten 650'liğin. Cam zaten şurada duruyor yani.
Cam oraları koruyor. <laughs> Sadece ekranı falan koruyor.
Ha, ekranı koruyor. Onun dışında e-clutch vardı benim motorda.
Onu merak ediyordum bak.
Ya o
Yani
ben yarın CBR 500R kullanacağım.
onu da söyledim de yani değişik yani şey değil.
500R. CBR 500R.
Quick shifter var zaten. Honda niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Çok bir şey yok yani, farkı yok.
Vitesle de uğraşma diye değil mi? Hiçbir şey ellemiyorsun sen.
Ve vitesle de uğraşıyorsun. Sen ayağınla atıyorsun yine.
Ha öyle mi?
DCT gibi değil. Aynen.
Sadece debriyajı çekmiyorsun.
Sadece debriyaj kullanmıyorsun.
E aynı quick shifter'dan ne farkı var?
15 6.
<laughs> Ya ben de anlamadım işte. <laughs> Ben de anlam saçma ya, bir de bir sürü oraya kalın bir şey koymuş, motorun bloğunu falan genişletmiş bilmem ne.
Yarın 14'ü CBR.
Yani bence de çok gereksiz ya.
Pazar günü.
Ben kendi değiştirecek zannettim.
CB 650F.
Unutmuşum ben de.
Değişik değişik bir kullanayım dedim ya. Ben de bir hepsinin kullanış şeylerini falan
Tabii değil mi? Kullan.
Şey ama hiç ilgim yok.
bakayım.
Bir de biz uzunuz ya şey anlamında yani ben dizimin zaten kırılmasını çok sevmiyorum.
Evet. Evet.
Ve her şey ekstra kırılmasını tahmin edemiyorum. Bir de sıcak hem de kırılacak.
Racing mi?
Yani racing,
Evet, orada bir
Abi Racing ya, yarın bir kullan da bir gör.
naked falan.
500 nasıl bilmiyorum da abi titreşimi mahvetti beni ya. Eller, ayaklar, toto, taşaklar hepsi böyle vız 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 direkt böyle. Böbrek taşı düşürmek için iyi. 6000 devir alacaksın 3. vites.
ne o kadar.
Acayip bela ya. Çok kötü ya.
Şey nasıl? Afrika kullandın sen.
Evet, Afrika'yı şimdi kullandım.
Ha şimdi bugün Afrika'ya mı kullandın?
Bugün Afrika kullandım, evet.
Nasıl oturuş pozisyonu, diz pozisyonu falan çok rahat olduğunu tahmin ediyorum.
İyi, ben rahattı, çok iyiydi.
Bu şeye göre, senin motora göre daha mı oturuşun, dizlerin falan daha mı rahat?
Ya şimdi ben buna alıştığım için sanki bu bir tık daha iyi gibi geldi bana sanki ama çok fark yoktu yani.
Aynı mı?
Hani rahatsız olmadım.
Hmm.
Belki biraz kullansam iyi gelir yani. Hani onu falan test ettim iyice. Biraz daha yere daha yakın galiba. Biraz daha rahat basabiliyordum yani. Bunu da ayaklarımla tam basıyorum normalde.
Hmm.
Yumuşaksa süspansiyon oturunca çökmüştür belki.
Evet.
Peki Afrika'nın 17'sini mi kullandın, 19'unu mu?
Aşağıdaymış olabilir. Bayağı Allah, ona hiç bakmadım ya. Aldım kullandım.
Bir tane var zaten. Orada da.
Bir tane vardı.
Test hangisiydi acaba? De şey ne diye geçiyor şimdi? V4 mü geçiyor? L4 mü geçiyor? Bir şey bir ismi vardı.
L2, L4'ler var.
L4, L5, L2.
S1, S1, S2.
4, 4, dörtlü bir şey de.
Bozuk. <laughs> Yürü bakayım.
Arkadaşlarım alacaksan Afrika kesinlikle 17 al diyorlar da.
Hı hı. Hı.
Çünkü 17 inç ha.
17 dedi, 17 inç mi? Can.
Hı, can. 17 inç. Neden öyle diyorlar acaba?
Daha kolay kontrol edilebilir. Virajları daha rahat.
Hmm.
Zaten arazi marazi girmeyeceğin. O kadar büyük motorla zaten araziyle işin yok. Arazi gireceksin de yani gireceğin arazi dahilinde 17 de senin işini görüyor yani.
Evet. Instagram'da izlediğimiz Afrikacılar var. Böyle çamurdan, dağdan, bayırdan giden onlar için <laughs> 19 tamamdır da.
Onlar için 19 tamam okey ama öyle bir şey yapmadım.
Biz o kadar giremeyiz ya. Bu motora ben acırım yani.
Valla geçen tek başıma Foça'ya gittim.
Güzel.
Foça'da Arsa Web projesinin şeyine bakayım dedim. Arazisine bakayım dedim. Nasıl bir şey, ne kadar yapmışlar. Adamlar pazarlıyor da gittik konuştuk çünkü. Abi bir dik yerlere çıktım böyle. Saçma sapan mıcır.
Bununla mı?
Evet bununla tırstım, korktum. Ama canavar gibi çıktı yani.
Hı hı.
Tek başımayım. Lan dedim burada bir şey olsa nasıl döneceğim, nasıl şey yapacağım.
Evet. Bir düşürsek nasıl kaldı?
Biraz bu offroad sürüşle ilgili videolar falan izlemiştim. Yani biraz da girip çıkmışlığım da var ama Tiger buna göre offroad'da daha rahatmış gibi geliyor.
Hmm.
Hadi ya.
Ama bu da şey Onun kadar kabiliyetliymiş. Tiger 900'ün şeyi kadar, GT Pro'su kadar kabiliyetli.
Hmm.
Şeyi rallisini söylemiyorum. Rallisi.
Senin şey diyorsun, FBMW diyorsun şu anda.
Bunu evet.
Hı.
Bunun offroad modunu alıyorum öyle bir yola gelince. Her şeyi kapatıyor. ABS'yi şeyi falan. ASB'yi rahat rahat çıkıyor.
Hmm. Güzel.
Ama yine de şey dedim yani, tek başınasın, buradasın, bu eğim lan dedim, burada düşürsen nasıl, kimse yok, güneşin altında.
Tabii tek sıkıntı. Bir şey bir yerine bir şey olsa sıçtın yani.
Ha,
Orada illa bir telefonla yardım isteyeceksin.
Tek çıkmamak gerekiyor öyle yerlere ya.
evet ya.